Egemen, bu dersiniz neydi?
E,
Etkinlik, sinema etkinliği mi? Sinema keyfi mi?
sinema keyfi dersi.
Oo, çok güzel. Ne oynuyor?
Bu da atla ilgili, atlarla ilgili bir film.
Hmm. YouTube kanalına atalım bunu. Bu matematikten sonra öyle mi?
Hı hı.
Baba istiyorum elleme.
Şimdi e, matematik yaptıydık. Öğretmenim mola verdi dedi. Sinema keyfi yaptı dedi. Patlamış mısır pişirdi. Patlattık. Şimdi gidiyoruz.
Buradayım, burada olmamam lazım. Savaşmaya mecburum ben. Tüm gücümle savaşmaya gidiyorum. Durmayın, karışmayın, çekilin yolumdan.
Daha sonra görüşürüz.
Nedir, burada bir sorun mu var beyler?
Çılgın bir at yakaladık efendim.
Öyle mi? Ordu daha önce de vahşi at eğitti. Onlardan farklı olmayacak.
Bir çıngıraklı yılanı ilk kez gördüğüm zamanı çok iyi hatırlıyorum.
O artık ordunun malı çavuş.
Doğrusu çıngıraklı yılana pek benzemiyordu ama bana yine de onu hatırlatıyordu.
Pekala Murphy, o artık ordunun. Vahşi bir at. İşim bittiğinde onun vahşiliğini göreceğim. Demek savaş istiyor.
Sıkıca bağladığından emin ol.
<laughs> Oha. Vücudun yakalaklıyım ya ondan.
Başı, bu hayvanı ahıra götürmek için hemen birkaç gönüllü çağır. Ahıra gitmeyecek. Efendim? Ağla götür. Onu ehlileştirmenin zamanı geldi.
Harika.